Tevehhüm ne demek? Olmamış bir şey. Yok olan bir şey. Varmış gibi. Evhamlanma işte. Vehim o, evhamlanma. Olmayan, kuruntu demek aslında o. Kuruntu. Bizim Türkçedeki kuruntu vehmi karşılar biraz. Biraz yani. Mesela ben bunu biraz daha anlatayım. Karadeniz bal olsa ne yaparız? Şimdi hayale bak. O vehmin yaptığı hayal. Vallahi tankerler dolusu alırız, ihracat yaparız, güzel de para kazanırız değil mi yani? Karadeniz bal olsa o. Çek çek bitmez maşallah. Ye ye bitmez. Dünya yese gene bitiremez. Şimdi bu nedir? Bu bir vehimdir. Vehimden gelen bir hayaldir. Şimdi biz kesin olarak biliyoruz ki bunu düşündüğümüz halde, hayal ettiğimiz halde biz kesin olarak biliyoruz ki Karadeniz halen daha tuzlu bir denizdir. Sudur. Bal falan değildir. Benim inancıma herhangi bir zarar verir mi bu tevehhüm? Bu vehmetme? Vermez. Ben kesin olarak inanıyorum ki Karadeniz tuzlu bir sudur, bitti. Bal falan değil. Olmaz da. Ama ben bunu vehmederek böyle düşünebiliyorum. Yani bir Karadeniz'i enteresan şekillere sokabilirim ben vehmimle. Bal yaparım. Efendime söyleyeyim, sıcakta çok böyle susamışımdır. Ne güzel işte şıra yaparım. Değil mi? Güzel güzel içerim. Yani envai çeşit şekillere sokarım Karadeniz'i. Bu vehimden ibarettir. Ama ben kesin olarak biliyorum ki Karadeniz hala daha tuzlu bir denizdir. Tuzlu bir sudur. İşte bu vehim ile taakkulu, aklı birbirine karıştırmamak gerek. Bazen vehmi insan taakkul zannediyor. Taakkul ayrı bir şey. Taakkul bir hükmü içerir. Ama vehim içermez. Vehim olmayan bir şey. Kuruntudan ibaret.